Hiç boşuna çırpınma koçum. Hiçbir çırpınış yoktur ki kaderin elinden kurtulsun. Dayım söz vermişti, öldürmeyecekti seni ama şartlar değişti. Tıpkı senin bomban gibi. Dakikası vakti geldi mi dayım patlar. Ama dua et. Benim gibi bir adama verdi görevi. Sor beni. Sor. Çünkü ben öldürdüğüm hiçbir adamın yalnız yatmasını sevmem. O yüzden eski icraatlerimden biri olan Dursun'un yanına gömeceğim seni. Dayıyla şifremiz de Dursun'dur. Şimdi Dursun'la kardeş kardeş yatarsınız. Hazır mısın bombacı?
Bende sığar iki cihan. Ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan. Ben bu cihana sığmazam.